Öncelikle ben de emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon olmuş. Bir buçuk gündür oldukça fazla şey öğrendim. Kendime yeni notlar aldım. Eminim tüm katılımcılar da aynı şeyleri hissediyorlar ve düşünüyorlardır. Ben önce kendimi tanıtarak başlayayım. Kübra Atalay Kabasakal, Hacettepe Üniversitesi Ölçme Değerlendirme Programı'nda öğretim üyesiyim. Lisans, yüksek lisans, doktora eğitimlerimin hepsini Hacettepe'de tamamladım. Bu sırada da benden sonraki konuşmacı arkadaşlarımızdan Eren'le aynı yıllarda doktoralarımızı yaptık. Ara ilgim onunla birlikte başladı. Heyecanımı o da paylaştı. Doktora tezleri sırası, doktora tez analizlerimi yapacağım sırada Mehmetcan'ın da dediği gibi çok sayıda program kullanmam gerekiyordu. Hepsi çok pahalıydı. Hepsinin öğrenci sürümünü indirdim ve onları öğrenmenin ne kadar çok zaman alacağını düşünüp hepsini aynı anda yapabilen tek bir platform olduğunu fark edince R öğrenme yoluna girdim. Hatta e, dünkü konuklarınızdan Erdal Coşkun Hoca'nın bahsettiği kendim R öğrenmek için biyoistatistik programında R dersi açtım demişti, hatırlarsınız. İlk olarak onun sağ olsun dersine kabul etti beni. İlk olarak onun dersine başladım. Ancak o sırada Hacettepe Üniversitesi'nin belirli bir komisyonda görevlendirildiğim için üç dört hafta gittikten sonra devam edemedim. Ee, sonra kendi başıma öğrenmeye çalıştım. Ama sağ olsun bizim hocalarımız da Eren'i ve beni desteklediler. Dediler ki bizim programda da böyle bir ders olsa, bunu siz yürütseniz ne güzel olur. Biz de Eren Hoca ile birlikte çalışmaya başladık. Bir içerik hazırladık. Bu içeriğin e, birkaç yıl içerisinde kitaba dönüşeceğini o günlerde de hayal edememiştik. E, Mehmetcan kitabın da içeriğinden bahsetti, biraz gösterdi. E, bu kitap yolculuğumuzda da gene Eren'in eşi Bengi, e, ölçme hocalarımızdan, ölçme bölümü öğretim üyelerinden Burcu Hoca ve e, şu an Northeastern University'de Data Scientist olarak çalışan Nermin Kıbrıslıoğlu bize destek oldular. Beşimiz birlikte bunu yaptık. E, Nermin'in hikayesi de gene Nermin ilk öğrencimizdi R dersini verdiğimizde e, <laughs> bizden daha ilerisine götürdü süreci. Kendine bu R'ı kullanarak farklı bir iş buldu. E, ben bugün sizlere eğitim bilimlerinde geliştirilen R paketlerinden bahsetmek istiyorum. Tabii Mehmetcan ilk önce bahsetti. Hangi paketlerin ne sıklıkta kullanıldığını da gösteren bir grafikle sundu. Benim de ilk aklıma en sık kullandıklarımla bir tablo yapayım dediğimde bunlar gelmişti. İşte klasik test kuramında C T T, C T T, Shiny, Psych, Subscore gibi e, e, paketleri en sık kullanıyorum. Bunun yanında madde tepki kuramında E R M, L T M, M A R T, T A M gibi paketleri sıklıkla kullanıyorum. Diff, eşitleme, C A T gibi ölçme uygulamaları ile ilgili işlemler yapacaksam Equate I R T, Diff R, C A T R, M I R T C A T gibi program paketleri kullanıyorum. Faktör analizi ve yapısal eşitlik modelleri için Lavaan, S E M ve benzeri paketlerden yararlanıyorum. Bu paketler çok eskiden yazılmış aslında. Şöyle bir baktığımda işte on yıl önce yazılan da var, sekiz yıl önce yazılan da var. Ama Türkler olarak biz bu camiaya biraz geç girmişiz. Ben e, Why R Turkey olduğu için de konferansın adı Türkiye adresli R paketlerini bulmak istedim. Eğitim bilimleri alanında geliştirilen. Bayağı da aradım. Hatta umarım bugün göstereceklerimde eksik bırakmamışımdır. E, paketi olan bir hocanın paketini burada tanıtma, tanıtmazsam çok üzülürüm. Ama oldukça zaman harcadığımı düşünüyorum aramak için. Şu paketleri buldum. Item Analysis, Profiler, E I R M, H A M P, M L M M M, Monte Carlo S E M, I R T G U I ve Draw Sample. Şimdi bu paketleri ilk önce ben direkt Türkiye adresli olsun diye başlamıştım bu yolculuğa <laughs> çıkarken. Ancak Türkiye adresli olan sadece sondaki üç paket. Türk, Türkiye'de Türk olan ve Türkiye adresli olan, yani Türkiye'deki kurumlarda çalışan kişilerin. Yukarıdaki paketler Türkler ama başka üniversitelerde çalışıyorlar. University of Miami var, University of Alberta var. Hatta bir tanesinin adını şu an unuttum. Dediğim gibi e, Türkler ancak çalışma adresleri Türkiye değil. E, bu paketlerden özellikle şu son üçü Türkiye adresli ve üçü de yeni, çok yeni paketler. Üçü de iki bin yirmi birden sonra çıkmış paketler. Bunların indirim sıklıklarını göstermek istedim. E, pardon, Monte Carlo S E M paketi iki bin yirminin sonları Eylül ayında e, yazılmış. Zaten en çok da o indirilmiş gördüğünüz üzere. Şimdi tek tek ben size bu paketlerden bahsetmek istiyorum. Ama bu paketlerden bahsederken şu paketi atladım. M L M M M paketini. Bu çok değişkenli doğrusal karma modellerde eksik veri olduğu durumda maksimum likelihood kestirimi yapan bir paket. Ee, yazarı eğitim bilimci değil, biyoistatistikçiydi. O yüzden atladım ama Türk bir yazarın yazara ait <laughs> olduğu için de burada ilk sayfada vermek istedim. Item Analysis paketi aslında oldukça da çok kullanılan bir paketmiş. iki bin on sekizde yazılmış bu paket ve e, en eski paket de iki bin on sekizde yazılmış eğitim bilimciler tarafından, yani Türk eğitim bilimciler tarafından yazılan en eski paket iki bin on sekizde yazılmış. Aslında bu paket bizim en sık kullandığımız klasik test kuramı paketi C T T'nin yaptığı birçok şeyi yapmanın yanında çok kategorili maddeler içinde madde analizi yapıyor. Bunun yanında çeldiriciler için cevaplama oranını, çeldiriciler için nokta çift sayılı ve çift sayılı korelasyonları hesaplıyor ve her bir çeldirici kategorileri ve toplam puana ilişkin item trace line grafikleri sunuyor C T T paketinden farklı olarak. E, item trace line grafikleri de bu şekilde. Dediğim gibi normalde C T T paketiyle çok benzer ancak bu özelliği, yani hem çok kategorili maddelerde e, item analysis yap, madde analizi yapması hem de bu grafikleri sunması nedeniyle kullanım sıklığına baktığımda oldukça sık kullanılan bir paket olduğunu gördüm. University of Miami'de bir hoca tarafından yazılmış bu paket. Bunun haricinde Okan Bulut Hoca'nın e, Christopher Desjardins ile birlikte yazdığı Profile R paketi var. Gene çok popüler bir paket olduğunu görüyorum ama gene yılı iki bin on sekiz. Yani eğitim bilimciler bu alana üç yıldır girmişler. üç yıldır bir program e, paket yazma çabamız varmış. İlgilenenler için e, paketin ayrıntılı anlatımını e, şeyini verdim, e, adresini verdim. Burada makalede bulabilirsiniz. Çok değişkenli yöntemler için profil analizi yapıyor bu paket. Profil analizi aslında bir anlamda MANOVA'nın tekrarlı ölçümleri, ölçümlerde bir eşdeğeri olarak görülebilir. Eğitimsel testlerde ve psikolojik testlerde puan profilleriyle, mesela eğitimsel testlerde öğrencilerin güçlü ve zayıf yanlarının belirlenip onların yönlendirilmesine yardımcı olabilirken, psikolojik testlerde de belirli bir e, gizil yapı üzerinden klinik profilin e, yordanması ile ilgili çıkarımlar yapabiliyor paket. Hem e, bir bireyin alt testlerdeki genel performansını hem de alt testlerdeki puanlar arasındaki değişimi ortaya çıkarabiliyor. Bunun yanında cross validation için kullanıldığı da belirtilmiş pakette. E, kriterle ilişkili profil analizi için C P A, çok boyutlu ölçekleme ile profil analizi için P A M S, gruplara göre profil analizi için P B G, birey içi faktör modeline göre W P R I F M ve profil güvenilirliği belirlemek için P R fonksiyonları kullanılmış ve her bir fonksiyon için örnek veri seti de mevcut paketin içerisinde. Yine Okan Hoca'nın iki bin yirmi bir yılında geliştirdiği, belki öncesi de vardır ama son güncellemesi iki bin yirmi birde yapılmış, iki ve çok kategorili maddeler için açıklayıcı madde tepki kuramı analizleri yapabilen E I R M adlı paketi. Bu pakette de e, açıklayıcı madde tepki modellemesi kullanılarak hem madde analizi yapılıyor hem de görselleştirmeler sağlanıyor. Aslında açıklayıcı, açıklayıcı madde tepki modellemesi nedir dersek, madde tepki modellerine bireylerin ve maddelerin özellikleri eklenmeye ve bunların etkilerini tek adımda incelemeye yarayan bir model ve paketin temel fonksiyonu olan E I R M bunu yapabiliyor. Ee, aslında bir çeşit regresyon modeli kurduğumuzda düşünürsek madde tepki modellerinde aynı regresyon denklemi gibi e, fonksiyonun çalışmasında bir denklem sunmamız gerekiyor. Paket as, e, gene uzun data formatıyla çalışıyor. İki kategorili maddelerde uzun datayı kendimiz belki reshape fonksiyonları ile yapabiliriz. Ama çok kategorili maddelerde uzun data formatına getirmek için polyreformat isminde bir fonksiyonu var paketin. Gene çıktıları sağlayabilecek plot ve print fonksiyonları var, fonksiyonun adıyla uzantılı olan. Bu pakete de E I R M Shiny adında bir fonksiyonla arayüz yapılmış. Arayüzü de Hüseyin Yıldız yapmış. Birazdan ben ona da geleceğim. Hüseyin'in çok sayıda böyle Shiny uygulamaları var. Bizim programımızda doktora öğrencisi, doktora yeterlik aşamasına geldi. Ee, yine dediğim gibi Hüseyin'in geliştiricisi olduğu E I R M Shiny fonksiyonuyla da Shiny app'ine gidebiliyoruz paketin. Bunun haricinde H A M P adında bir paketi var. Gene Okan Hoca ve Christopher Desjardins'in. Bu paket aslında Handbook of Educational Measurement and Psychometrics Using R paketinin eşlikçisi olarak yazılmış. Kitap e, psikometriyle ilgilenenler için temel kaynak olabilecek çok güzel bir kaynak. Kitabın içerisindeki bölümlerde kullanılan veri setleri ve fonksiyonların e, fonksiyonların her biri yer alıyor paketin içerisinde. Gene kitapla birlikte iki bin on sekiz yılında geliştirilmiş bir paket. Bu paketi de yeni karşılaştım. Monte Carlo S E M. Karşılaşmamla birlikte heyecanla, çok da heyecanlandım. iki bin yirmi Eylül ayında yazılmış. İlk e, slaytlarda da göstermiştim hatırlarsınız. Fatih Orcan yazmış. Buraya iki bin yirmi Eylül iki bin yirmi bir olarak yazmışım. Yanlış yazmışım. E, Fatih Orcan Karadeniz Üniversitesi'nde dediğim gibi ilk Türkiye adresli e, eğitim bilimi paketini şu an göstermiş oluyorum. Paket farklı koşullar için yapısal eşitlik modellerine uygun simülatif veriler üretip aynı anda analiz edebiliyor. Pakette yer alan iki temel fonksiyon var. Biri sim normal, biri de sim skewed fonksiyonları. Bu fonksiyonlar istenilen veri seti sayısı, örneklem büyüklüğü, faktör yükleri ve faktörler arası korelasyon matrisi girildiğinde o modele uygun olan veriyi üretiyor. Bu veriyi üretirken e, sizin belirttiğiniz faktörler arası korelasyon matrisi ve faktör yük matrisini modelinfo nokta dat adında bir dosyaya kaydediyor ve bunun yanında işte yüz tekrar istediyseniz yüz data dosyanızın data adlarını datalist nokta dat isimli bir dosyaya aktarıyor. Bunları niye yapıyor? Bunları analiz ederken kullanmak amacıyla yapıyor. E, sim normal fonksiyonun içerisine dediğim gibi faktör yük matrisi ve faktörler arası korelasyon matrisi girmemiz gerekiyor. Yine bu ikisini oluşturabileceğiniz fcourse nokta dot value ve loading value fonksiyonları da paketin içerisinde mevcutlar. Bu iki paket, bu iki fonksiyonla e, korelasyon matrisini ve faktörler arası yük korelasyon matrisini ve faktör yük <laughs> matrislerini oluşturabiliyorsunuz. Bir de sim nokta skewed fonksiyonu oluşturmuş. Bu da paketin temel fonksiyonlarından biri olarak görülebilir. Fleishman'ın güç katsayı, güç metodunu kullanarak isten, istenilen maddelerin normal dağılım sağlamaması sağlanabiliyor bu fonksiyonla. Ee, Tabii şunu atlamış oldum. Her iki fonksiyon da sürekli veri üretiyor. Madde puanlarını sürekli olarak üretiyor. Ben e, fonksiyonu gördüğümde hocayla konuştum. Yakın zamanda bir ay gibi bir süre içerisinde kategorik veriler içerisinde bir fonksiyon geliştireceğini söyledi. Bu kategorik veri de üretebilecekmiş paketi yakın zamanda. E, Fleishman'ın güç katsayısını kullanarak bunun, bunun argümanları non-normal ve Fleishman argümanlarıyla belirtilerek e, çarpık datalarda üretilebiliyor. Ve en sonda da ürettiğiniz datayı tekrar analiz etmek isterseniz Fit Simulation fonksiyonu ile arka planda Lavaan paketinin çalışmasıyla e, size fit indeksleri sağlayan bir çıktı alabiliyorsunuz bu paketle de. Bunun haricinde I R T G U I isminde bir paket var. Madde tepki kuramı analizleri uygulaması paketi. Hüseyin Yıldız tarafından geliştirilmiş. Ee, dediğim gibi Hüseyin Hacettepe Üniversitesi Ölçme Değerlendirme'de doktora öğrencisi. Aynı zamanda Bolu'da Ölçme Değerlendirme Merkezi'nde çalışıyor. Bu, e, fon-, bu paketin temel fonksiyonu demeyeyim, tek fonksiyonu var zaten. Fonksiyon çalıştırıldığında bir Shine uygulamasına gidiyorsunuz ve bu uygulamada e, girdiğiniz verinin model veri uyumunu sınayabiliyorsunuz. Veriye dayalı madde ve yetenek parametresi kestirimi alıp boyutluluk varsayımını, yerel bağımsızlık varsayımını test edebiliyorsunuz. Madde karakteristik eğrileri, madde bilgi ve madde kategori fonksiyon eğrilerini elde edebiliyorsunuz. Ve bu e, paket tek boyutlu I R T, te, tek boyutlu madde tepki modelleri için geliştirilmiş iki, iki parametreli, üç parametreli modellere, Rasch modeli ve çok kategorili maddeler için de aşamalı tepki modeli ve genelleştirilmiş kısmi puan modelleri altında kullanılabiliyor. Bunun haricinde sonuncusunu kendi paketime <laughs> bırakmak istedim. Kendim de Draw Sample adında bir paket geliştirdim. Bu paketi aslında Aralık ayı sonlarına doğru yayınlamıştım ama küçük bir güncelleme yaptım Ocak ayında da. Bu paket ne yapıyor diye sorarsanız, bu paket gerçek veri setlerinden istenilen özelliklerde veri sete çekebilmek amacıyla geliştirilmiş. Paket, e, paket ile seçilecek örneklemin sahip olması beklenen özelliklerden normallikten sapma ölçüleri, yani çarpıklık, basıklık, örneklem gibi, büyüklüğü gibi koşulları girip e, buradan kasıtlı örnekleme yapabiliyorsunuz veri setinden. Ben bu paketi paketle niye uğraştım? Aslında e, ölçme çalışmalarına bakarsanız bir dönem simülasyon çalışmalarının çok yoğun bir şekilde gerçekleştirdiğini görebilirsiniz. Bir süre sonra da, yani yaklaşık bir üç dört yıl gibi bir zaman zarfında da simülasyon çalışmalarına tepkili bakılmaya başladı. Artık yani simülasyon datanın gerçek veriyi çok yansıtmadığını, mükemmel uyum gösterdiğini, mümkün olduğunca gerçek veriyle çalışılması gerektiği gibi yaklaşımlar ortaya çıktı.
Bunun üzerine yani gerçek veri kullanımının yaygınlaştığı bu dönemde ölçme alanında bu paketin önemli olabileceğini düşündüm ki bu paketi de zaten yazmama beni motive eden kişi aslında bu paketin temel fonksiyonunu kullanmak isteyen bir öğrenciydi. Gazi Üniversitesi ölçmede doktorasını yapıyordu. Onun beni ikna etmesiyle ben bunu yazmaya çalıştım. Dediğim gibi aslında simülasyon güçlü bir teknik. Ölçmede yıllarca kullanılmış. Ancak gerçek verilerde gerçek verilerde ulaşılması mümkün olmayan bir uyum gösteriyor. Bu da bir sınırlılık olarak görülmeye başlandığı için ve topladığımız verilerde de istediğimiz özellikleri her zaman elde edemeyeceğimiz için böyle bir e, paketle gerçek veriden istenilen özelliklerde veri çekme yoluna gidebilir miyiz diye düşündük. İşte gerçek veri setlerinin idealist koşullar altında üretilen temiz simülasyon veri setlerinden daha kirli olacağı söyle, söyleyen e, yazarlar olmuş literatürde. Bunun yanında simülatif veriler kullanıldığında üretilen verilerin pratikte karşılaşılan ilgili durumun özelliklerini doğru olarak yansıtıp yansıtmadığı belirlenemeyeceği ve geçerliliği test edilemeyeceği ifade edilmiş. Yine bizim alanımızda alanın en prestijli dergileri olarak görülen dergiler, e, simülasyon çalışmalarına uygun olmayan makale konu örneklerine ya da düşük önceliğe sahip olarak belirtmeye başlamışlar e, son yıllarda. Bu gibi nedenlerle ve dediğim gibi gerçek uygulamada da veri toplama sürecinin zor olması, elde ettiğimiz örneklemin evren dağılımını temsil etmemesi bazı durumlarda, işte normal dağılım şartını sağlaması gereken istatistiksel uygulamalar yapmamız gerekirken normal dağılımı sağlamaması, istenilen dağılıma uygun olmayan bir halde olması gibi durumlardan dolayı biz gerçek veri setinden istenilen özelliklerde veri seti çekmeye çalışalım dedik ki bunu yapan araştırmacılar da olmuş literatürde. Onlarla konuştuğumuzda çoğunlukla manuel olarak bu seçimi yaptıklarını, bir araç kullanmadıklarını söylemişlerdi. Bu araca ihtiyaç olduğunu düşünüp ben iki temel fonksiyonu olan bir paket hazırladım. Paketin Draw Sample ve Draw Sample N olmak üzere iki tane fonksiyonu var. Bu fonksiyonlardan sağ taraftaki Draw Sample olan biraz yavaş çalışan bir versiyonu ve istenilen, yani kullanıcının girdiği çarpıklık ve basıklık değerlerine mümkün olduğunca yakın veri üretiyor. Ancak Draw Sample N fonksiyonu o kadar kesin çarpıklık ve basıklık değerlerine yaklaşamıyor kullanıcının girdiği ve oldukça hızlı çalışıyor. Burada özellikle niye iki farklı fonksiyon yazdınız derseniz, kullanıcının çarpıklık ve basıklık değerlerini bu tablodan seçmesini istiyoruz. Tabloda şu şekilde Constants Table adıyla paketin içerisinde yerleştirilmiş durumda.
Çarpıklık ve basıklık değerleri. Normalde işte çarpıklık değerleri eksi üç nokta altı ile artı üç nokta altı arasında, basıklık değerleri ise eksi bir nokta iki ile yirmi arasında değişebiliyor. Ve nokta birlik artışlarla her aralığı seçebiliyor kullanıcı. Ancak e, yani sizler de biliyorsunuz ki çarpıklık için konuştuğumuz durumda e, çarpıklık eksi bir artı bir aralığını çoğu zaman normal kabul edip analizimize devam edebiliyoruz. Ayrıca basıklık eksi bir nokta iki ve yirmi arasında değişebilen bir değer, ancak çoğunlukla biz bunu işte basık ya da e, sivri şeklinde yorumluyoruz. Özellikle basıkta tam kullanıcının istediği değerlerin elde edilmesi çok ciddi bir zaman alıyordu. O yüzden de draw sample n fonksiyonunu oluşturdum. O oluşturduğum fonksiyon tam istenilen değerde değil, kabul edilebilir aralıklarda çıktı veriyor ve hızlı çalışıyor. Ama ilki dediğim gibi çok net, yakın veriyor ancak bayağı yavaş çalışıyor. Burada kullanıcı çarpıklık ve basıklık değerlerini girdiğinde fonksiyon arka planda bu çarpıklık ve basıklık değerlerine uygun olan Fleischmann'ın güç katsayısındaki B, C ve D katsayılarını normal dağılıma uyguluyor ve kendim arkada e, bir referans dağılımı oluşturuyorum. Oluşturduğum referans dağılıma göre de kullanıcının girdiği datayı ona referans dağılımına benzetmeye çalışıyorum. Bu Fleischmann'ın güç yöntemi için aslında Sim Multicore Data isminde bir paket vardı. Bu pakette bu şu an benim tabloda gördüğünüz şeylerin hepsini, değerlerin hepsini paketten alabiliyordum. İşte çarpıklık sıfır, basıklık bir girdiğimde B, C, D katsayıları neler olabiliyor? Paket veriyordu ancak o paket de çok yavaş çalışıyordu. Zaten kendi fonksiyonumun da yavaş çalışması gibi bir durum olduğu için ilk halinde Sim Multicore Data'dan çekiyordum bunu. Ama sonra dedim ki ben bunu bir kere oluşturayım, bir nesne olarak, R nesnesi olarak, R data olarak da data klasörümde tutayım dedim. Ve önceden belirlenmiş bu momentlerle normal dağılıma uygulayıp bir çarpı, çarpık ya da kullanıcının istediği özellikte data oluşturuyorum. Daha sonra e, bunu oluştururken de dediğim gibi bazı durumlarda istenmeyen veriler, çarpıklık basıklık değerleri, daha doğrusu imkanlı olmayan çarpıklık basıklık değerleri girebiliyor kullanıcı. İşte çarpıklığı e, mesela çarpıklığı iki, basıklığı sıfır data olmayabiliyor ya da e, çarpıklığı iki olan datanın en düşük basıklığı beş olabiliyor. İşte çarpıklık iki iki girse uyarı vermesi gerekiyor. Bunun için bir şey bulamayacağım diye. E, Fleishman'ın güç katsayısından değerler bulamayacağım diye bu kısmı onu veriyor. Daha sonra dediğim gibi Fleishman'ın güç katsayısını kendi oluşturduğum bir referans dağılımına uyguluyorum. Bunu uygularken de ilk fonksiyonda, özellikle yavaş çalışan fonksiyonda şuradaki if ile, if kontrolüyle kontrol sağlıyorum. Birebir kullanıcının girdiği çarpıklık, basıklıkta referans datam oluşmuş mu diye. Eğer oluşana kadar devam ettiği için zaten fonksiyon yavaş çalışıyor. Ama diğer durumda draw sample n olan da, onu ben nearest diye düşündüğüm için öyle bir n koydum oraya. Draw sample n olan da böyle bir kontrol yok. O yüzden ilk oluşturduğu random data neyse ona Fleishman güç katsayısı uygulanıp, güç metodu uygulanıp çıktıyı alıyorum. Daha sonra bu referans dağılımı, oluşturduğum referans dağılımı kesikli hale getirip her bir kesikteki bulunan birey sayısını, yani frekansı, gözlenme oranını alıp asıl dağılımı buna benzetmeye çalışıyorum. Asıl dağılımı buna benzetirken de oluşturduğum kategori sayıları, e, oluşturduğum her bir kategoride eğer referans dağılımdaki kişi sayısını geçmiyorsa asıl dağılımdaki kişi sayısı, sayım o ilgili kategori için, diyorum ki bu e, girdiğiniz veriden e, replacement yapmadan, yeniden örnekleme yapmadan istediğiniz veriyi oluşturamazsınız deyip bir uyarı veriyorum. Ya replacement argümanını değiştirebilirler ya da girdikleri çarpıklık, basıklık değerlerini ya da örneklem büyüklüğünü değiştirebilirler. Çünkü buradaki koşulu sağlamamış oluyorlar. Daha sonrasında da bu işlemi yaptıktan sonra, yani hem referans dağılımını belli kategorilere böldükten hem de asıl datayı belli kategorilere böldükten sonra referans dağılımımın, yani kullanıcının girdiği özelliklerdeki dağılımın aynı özelliği oluşturacak olan dağılımı gerçek datadan böyle bir döngüyle çekmeye çalışıyorum. Bunları yaptıktan sonra da çıktısını hazırlama kısmım var. Kodların tabii ki hepsini yansıtmadım. İlgilenmek isteyenler hem R'dan bakabilirler hem de GitHub sayfasında kodların kendi halleri var. Oradan da bak, açık halleri var. Oradan da bakabilirler. Çıktı kısmında da üç tane çıktı ayarladım. Burada bir betimsel istatistikler, hem e, kişinin girdiği veri setinin hem benim referans olarak oluşturduğum arkada çalışan veri setinin hem de seçilen örneklemin betimsel istatistikleri var. Bunun yanında örneklemi, seçilen datayı kişi sample'la alabiliyor ve oluşan hem population nasıldı, yani kişinin girdiği data nasıldı, benim seçtiğim, oluşturduğum sample nasıl, onu gözleyebiliyor. E, fonksiyon Bunun kullanımını biz bir de e, fonksiyondan e, simülasyon yaptık. Fonksiyondan simülasyon yapıp nasıl, ne kadar hatalı çekiyor onu bulmaya çalıştık. Ee, özellikle gerçek veri seti ve istenilen veri seti birbirine yakınsa bu hatalar, R M S A'lar çok küçük çıkıyor ama gerçek veri seti ve istenilen veri seti birbirinden çok uzaksa hata artabiliyor. Tabii bunun yanında daha az rastlanan büyük çarpıklık değerleri ya da büyük basıklık değerlerinde hata artıyor. Ama siz bunları eksi bir artı bir aralığında belirlediğinizde çok düşük hatalarla çekiyor. Tabii burada evrenle çekilecek örneklem büyüklükleri ve istenilen özelliklere sahip örneklemin evrenle dağılım benzerliğini dikkate almak geliyor, gerekiyor. Bir de rastgele atamanın doğası gereği fonksiyondaki argümanların aynı değerleri için bile her seferinde farklı argüman, farklı örneklem çekebiliyor. Bunlara dikkat edilerek eğer kullanıcı ilk istediğin, ilk çektiğinde tam istediği gelmezse ikinciyi deneyebilir ya da gene e, fonksiyon, makalesini de bir makale olarak da yayınlandı bu paketin kullanımı ve neden paketin geliştirildiği. Burada da özellikle hatayı incelemeye ilişkin kodlarımız var. Orada da kişi e, farklı sayılarda replikasyonla örneklem seçip e, hatanın ne kadar olduğunu kendi istediği ve seçilen örneklemin kontrol ederek fonksiyon, e, örneklemlerini seçebilir. E, benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar demeden önce kısa bir özetlersem, dediğim gibi altı tane paket var. Bunların üç tanesi yurt dışında yaşayan Türkler, yurt dışı üniversitelerinde çalışan Türkler tarafından geliştirilmiş. Üçü Türkiye'de geliştirilmiş. Kendiminkini biraz ayrıntılı anlatmaya çalıştım. Umarım e, faydalı